Türkiye'de seksen bir ilde görev yapan üç yüz kırk bin siz değerli özel güvenlik personeline merhaba. Size özel eğitim videoları hazırladık. seksen bir ilde görev yapan üç yüz kırk bin siz değerli güvenlik görevlisi arkadaşlarıma merhaba. Bulunduğunuz görev yerlerinde her gün insanların, yaşlıların ve çocukların güvenliğini sağlamakla görevlisiniz. Bu zorlu ve insanı doğru tanımayı gerektiren görevde biz de sizlerin kişisel gelişim ve farkındalığınızı arttırmak adına farklı içeriklerde videolar hazırladık. Bu bölümde motivasyonu anlatacağız. İş yerinde kendinizi nasıl motive etmelisiniz? Günlük hayatımızın neredeyse üçte birini iş yerlerimizde geçiriyoruz. İşimizden ve çalışma ortamımızdan memnunsak daha istekli ve verimli çalışıyoruz. Motivasyonumuz yerinde olduğundaysa verimliliğimiz ve işlerimize olan bağlılığımız da artıyor. Yaptığımız işten psikolojik olarak da keyif alıyor ve doyum sağlıyoruz. İş hayatınızdaki motivasyon genel anlamıyla bir işi daha verimli, keyifli, mutlu yapma isteğini de beraberinde getirir. Üstlenilen görevleri yerine getirmede arzu ve istekle dolu olmaktır. Çalıştığınız kurumda ya da iş yerinde takımın bir parçası olduğunuzun farkında olmaktır. Bütün bu söylediklerimiz tabii ki motivasyonla ortaya çıkar, motivasyonsuzlukla ortadan kalkar. Motivasyon olmazsa işimiz, ekibimiz, iş yerimiz zarar görür. Motivasyon özellikle çalışma hayatımızda başarıyı etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Bir insanın verimli çalışması ve çalıştırılması ise onu en iyi şekilde motive etmekle mümkündür. Sizler de severek, isteyerek çalıştığınızda daha mutlu olmaz mısınız? Bazen motivasyonumuzu olumlu anlamda etkileyecek dışsal sebepler olmayabilir. Peki, motivasyonunuzu her durumda yüksek tutmak istemez misiniz? Bunun için içsel motivasyona ihtiyacınız olduğunu bilmelisiniz. Peki, kendi kendinizi nasıl motive edeceksiniz? bir. İşinizin kolay olduğunu düşünün. Kendinizi iş yerinizde motive etmenin bir yolu yaptığınız işin kolay olduğunu düşünmenizdir. Çalışırken işinizin kolay olduğunu ve iş bitiminde mutlu ayrılacağınızı ve hissedeceğinizi düşünerek geçirebilirsiniz. Bu düşünce sizin daha olumlu hissetmenize yarayacaktır. Sonuçta herkes yaptığı işin önemsenmesini ister. Başarının takdir edilmesini, çalışmasının karşılığını almak ister. Böyle düşünerek psikolojik olarak kendinizi olumlu şekilde desteklemiş olursunuz.
iki. Kontrolü elinize alın. İşinizi kontrol edebiliyorsanız daha fazla sonuç alırsınız ve motive olursunuz. Birçok kişisel ve mesleki sorumlulukların üstesinden gelmek şartlara uyarsanız aslında kolaydır. Bunun için yapmanız gereken işinize odaklanmak, her anınızı kontrol etmek ve kendi davranışlarınızı kontrol altında tutmaktır. üç. Etrafınızda çalışkan ve pozitif çalışanlarla daha fazla vakit geçirin. İşinizde kendinizi gerçekleştirebilmek ve kendinizi gösterebilmek için çalışkan, yardımsever, dürüst, çalışmaya teşvik eden ve takdir edebilen insanlarla çalışmak gerçekten mükemmeldir. İşe ilham veren iş arkadaşları veya arkadaş grubunuz olsun. Unutmayın, sizi başarıya iten arkadaşların olması çok önemlidir. Her insan dayanışmaya ve desteklenmeye ihtiyaç duyar. dört. Görevlerinizi daha küçük parçalara ayırın. Büyük bir puzzle yapmaya çalıştığınızı düşünün. Tabloyu ufak parçalara bölüp her bir parçayı tamamladıktan sonra diğerine geçerseniz bu şekilde puzzle'ı daha rahat tamamladığınızı görürsünüz. İş yerinde başarılı olup iş motivasyonunuzu yükseltmek istiyorsanız işlerinizi ve görevlerinizi parçalara ayırın. Hem başarı için hem de sizi zorlayan engellerin nerede olduğunu görmeniz için oldukça harika bir yöntemdir. Ayrıca küçük adımlar sizi büyük parçaya ve başarıya ulaştırır. beş. İşinizi neden yaptığınızı kendinize sürekli hatırlatın. Bir işi neden yaptığınızı kendinize hatırlatmaktan daha önemli bir şey olamaz. Sevdiğiniz, hedeflediğiniz bir şeyi inşa etmek veya sadece aileniz için para kazanmak olsun, size bu işi yapmanıza neden olan şeyle bağlantıda kalmanız çok önemlidir. Nereye ulaşmak istediğinizi, kariyer hedeflerinizi, amaçlarınızı ve bulunduğunuz kurumdaki ya da iş yerinizdeki öneminizi her zaman kendinize hatırlatmanız gerekir. Bulunduğunuz, çalıştığınız çatı altında sizin de başkalarının ulaşmak istedikleri hedeflerin ve nedenlerin bir parçası olduğunuzu da unutmayın. altı. Odaklanın. Hayat her zaman başarılarla dolu olmayabilir. İş motivasyonunuzu bozacak başarısızlıklar da yaşayabilirsiniz. Önemli olan başarısızlıkla nasıl başa çıkacağınızı bilmektir. Başkalarının sizin için söyleyebilecekleri ne olursa olsun, hedeflerinize ulaşmak için elinizden ne gerekiyorsa yapın. İşinize odaklanın. Kararlı ve inançlı olun. Kararlı, inançlı ve istikrarlı olmak, o an başarısız olsanız bile insanların size daha fazla güven duymasını, takdir etmesini ve size gerçekten inanmalarını sağlar. Bunu lütfen unutmayın.
Zayıf noktalarınız üzerinde durmak yerine her zaman güçlü taraflarınıza odaklanın ve hiçbir zaman şunu unutmayın. Yöneticiniz, işvereniniz sizdeki belirli becerileri ve güçlü tarafları eğer görmeseydi şu anki yaptığınız işi ve sorumlulukları size vermezlerdi. Hepinize görev yerlerinizde iyi görevler diliyorum. Türkiye'de seksen bir ilde görev yapan üç yüz kırk bin siz değerli özel güvenlik personeline merhaba. Size özel eğitim videoları hazırladık.